Bu şu anda yapmış olduğum tam altıncı video açılışı ve hala daha konuşamıyorum ama artık bunu sürdüreceğim. Herkese selam. Kanalıma <laughs> ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizler çok şükür iyiyiz. Konuşmaya hiç hiç başlamadan önce en başta şunu söylemek istiyorum. Çok düzenli bir şekilde video yüklüyorken yaklaşık iki haftalık bir süredir sizlere video yüklemediğim için ve sizleri merakta hatta bıraktıysam çok çok özür dilerim. Lütfen bu konu için kusura bakmayın. Aslında topluluk kısmından açıkladım mı bilmiyorum ama bu kahve e, makinemi tanıttığım videoda sizlere bir sürprizim olacağını ve bu sürpriz dolayısıyla bir hafta olamayacağımı söylemiştim. Ee, ama o süre bir tık uzadı arkadaşlar. İki haftaya sarktı. Ee, hemen isterseniz konu çok karışmadan süreci size anlatmak istiyorum. Ee, öncelikle sürpriz e, bir durum olduğunu sizlere söyledim son videomda ve bunun üzerine farklı farklı tahminlerde bulundunuz. Nasıl oldu bilmiyorum. Ben Instagram'dan hiç paylaşım yapmadan bilen, tahmin eden birkaç kişi çıktı. Hiç anlamadım yani, ben hiç kimsenin anlamayacağını falan düşünmüştüm. Hamilelik diyenler oldu, bebek diyenler oldu. Hayır, öyle bir şey değildi arkadaşlar. Birkaç kişinin de tahmini üzerine <laughs> Instagram'dan çok konuştuk, bana çok yazdınız. Ee, tahminlerinizde haklıydınız arkadaşlar. Ben gelin evine katıldım. Evet, bu çılgınlığı nasıl yaptım bilmiyorum. Yani benim için, benim tarzımı burada üç aşağı beş yukarı kişiliğimi biraz anladınız zaten. Hani hatta katıldığımı söyle, evet tamam okey katıldım dediğim birçok YouTube ailemden kişiler bana Instagram'dan yazıp, yazıp da konuştuğumuz kişiler, ya sen orada seni yanlış tanımasınlar falan, hani senin karakterini falan yanlış anlamasınlar diye konuştuk hatta. Çünkü gerçekten böyle birazcık benim uy- böyle uyum sağlayamayacağım bir ortamda. İnanır mısınız, kuaförüme gittim, saçlarımı boyatıyorum. Kuaför bile diyor ki sen orada yapabilecek misin ya falan dedi böyle. Bayağı <laughs> öncesinde böyle bir soru işaretleri vardı kafamdan. Nasıl oldu süreç? Bana biliyorsunuz ben burada bir süredir e, video içeriği üretiyorum. Ve e, bu sanırım fark edilmiş. Bunun üzerine gelen e, ailemin de, yani daha doğrusu yakın çevremden herkes katılmamı istiyordu. Ben de evim, biliyorsunuz artık evim, çeyizim, sunumlarım, dekorasyonum, e, tam böyle <laughs> programa katılmalık moddaydı. Ben de neden olmasın dedim. Gelen teklifi değerlendirdim açıkçası, öyle söyleyeyim ve kabul ettim. Katıldım. Ee, ekip de benim katılmamı çok istiyordu. Çünkü e, onlar için de iyi olacaktı, öyle söyleyeyim.
Ee, bana da aslına bakarsanız benim katılmamdaki en büyük etken hem bu şu an hali hazırdaki YouTube kanalımı büyütmek hem de yani daha geniş kitlelere hitap ederken aynı zamanda benim için de bir anı olmasıydı. Gerçekten de böyle oldu. Teklifi onayladım. Ondan sonra işte bir sözleşme falan süreci var. Ondan sonrasında yarışmaya başladık. Yoğun bir tempodaydım. Korkunç yoğun bir tempodaydım. Hiçbirinizin mesajlarına cevap veremedim. Yorumlarınıza cevap veremedim. Çok koşturmacalıydı ve bir o kadar da zevkliydi tabii ki. Ee, yarışma hakkında hiçbir şey söyleyemeyeceğim şu an. Show T V'de e, her gün, hafta içi her gün on iki on beşte Show T V'de Gelin Evi programı yayınlanıyor. Ee, ben şu anda imzaladığım sözleşme dolayısıyla da bilgi veremeyeceğim arkadaşlar. Ama sadece yarışmaya katıldığımı bilmenizde bir sıkıntı yok. Ee, çok eğlenceliydi, çok güzeldi. Ekip şahaneydi, muhteşemdi. Sunucuları var biliyorsunuz, Aslı Hünel. Ona zaten hiç diyecek yok. Gerçekten ekranda gördüğünüz neyse e, aynı masada otururken de aynı kişi. İçi dışı bir, kalbi çok temiz bir insan. Çok da enerjilerimiz birbirini tuttu karşılıklı olarak. Her şey çok güzel. Yani gerçekten çok güzel bir program geçirdim. Ee, bazı şeyler tabii ki oldu. Bunu yarışmayı izlerken sizler zaten göreceksiniz. Böyle yani yarışmaya katıldım. İnşallah benim için iyi olur. Heyecanla kendi haftamın gelmesini bekliyorum. Böyle o süre içerisinde sizlerden uzak kaldım haliyle. Ee, bir de şöyle bir şey söylemek istiyorum. Ben size yarışma başlayınca takip edin bu arada. Show T V tekrar söylüyorum. yirmi Aralık'ta başladı. Şu an üçüncü gündeler falan sanıyorum. Ee, takip edin muhakkak yarışmayı. Benimkinin fragmanını zaten görürsünüz eğer takip ederseniz Show T V'yi. Ee, izleyeceksiniz ve ben şöyle bir karar verdim. Ben yarışmanın, yani benim bölümlerimde takip ederseniz göreceksiniz benim bölümlerimin hangisi olduğunu. Kendi bölümlerimin olduğu günler vlog yüklemeyeceğim ve sizinle her gün YouTube kanalımdan canlı yapacağım. Hatta e, belki Instagram'dan da canlı yapabiliriz. E, muhtemelen yeni kişiler gelecektir. Onlar da aramıza katılacaktır. Yani canlı yapabiliriz. YouTube'dan da, Instagram'dan da. Beni Instagram'dan da takip etmeyi unutmazsanız sevinirim. Eee... Tempo bitti. Heyecanı kaldı. Yarışırken anlamıyorsunuz ama şimdi izleyeceğimi düşünmek, kendimi izleyeceğimi düşünmek beni feci derecede heyecanlandırıyor. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Bu arada gerçek anlamda hem kendime hem çevreme hem de sizlerin bildiği Ahsen'e yakışır bir e, şekilde davrandım ve Öyle olduğunu düşünüyorum. Sizler de izleyince zaten göreceksiniz. Şimdilik bu kadar spoiler verelim. Çünkü biliyorsunuz bu konu hakkında şu an çok açılamıyorum. Yayınlandığında ayrıntı ayrıntı konuşuruz. Bütün ayrıntılara gireriz o zaman. Şu anda bir şey söylemek istemiyorum. Bu arada Lina içeride uyuyor. Ee, biz de markete e, gideceğiz. Marketten geleceğiz. Onun için ben şimdi böyle size bir konuşma yapmak istedim. Yine karıştırdım. Şöyle olacak. Yarın benim çok sevdiğim bir arkadaşım, artık biliyorsunuzdur Melike, e, bana gelecek yarın annesiyle birlikte. Onları ağırlayacağım. Böyle yarışmadan önce görüşecektik normalde ama şimdiye kaldı arkadaşlar. Ee, bugün evimde temizlik vardı. Yarışmadan sonra bir evim detaylı temizlensin istedim. Bugün temizlik vardı. Sizlere hiçbir şey çekemedim. Ee, çünkü şöyle, yarışmada biliyorsunuz yarıştığım dönemde videoyu çekemedim. Sonrasında yani o bir haftadan sonra görüşecektik. Tam video çekeyim dediğim esnada Lina çok kötü hastalandı. Çocuklarınıza çok dikkat edin bu aralar. İnfluenza var. Gerçekten çok büyük bir salgın var. Biz de o salgından nasibimizi aldık. Lina çok ağır geçirdi. Hava makineleriyle falan atlattık o süreci. Sonra ben hastalandım falan derken anca çok şükür kendimize yeni yeni geliyoruz. Her gün yazıyorsunuz. Allah bin kere razı olsun. Ah sen iyi misin? Video neden gelmiyor? İşte ee, sorun yok değil mi? Çok yazdınız. Hatta ben de şu an bayağı konuştum. Çünkü sizleri de çok özlemişim arkadaşlar. Yani biraz çenem düştü, o yüzden kusura bakmayın. Ee, böyle sizlere durumu en açıklayıcı şekilde ama aslında çok fazla ipucu da vermeden özetlemek istedim. Gerisini artık programı izleyince göreceksiniz. Her günün analizini sizlerle canlı yayında yapacağız inşallah. Gün içinde saat vermiyorum. Programdan sonra canlı yayın açmaya çalışacağım. Ee, demiş olduğum gibi bugün evimde temizlik vardı. Temizlikten sonra evimde eksikler var yarın için. Onları almak için Ozan'la birlikte markete gideceğiz. Annemi o sırada Lina'ya bırakacağım. Ee, yarın da arkadaşım gelecek. Hazırlıklarımı vesaire her şeyi sizlerle paylaşırım. Biraz değişik bir vlog olacak. Bu yarışmadan sonraki vlogları biraz görmezden gelin kusurlarımı. Biraz fazla konuştum. Artık bir nokta koyalım ve hazırlanıp markete gidelim.
Unutmayınız. Kazançlı alışverişler dileriz.
Burayı çekeyim.
Arkadaşlar şimdi marketten geldik. Tek tek ben size almış olduklarımı göstereceğim. Zaten çok büyük bir alışveriş yapmaya gitmemiştik. Evin bir iki eksiği vardı. Yarın da misafirim geleceği için onları tamamlamak istedim. Alacaklarım vardı. Şimdi şöyle şuradan başlayayım isterseniz. Ben yavaş yavaş çıkardım çünkü. Şöyle bir kilo kadar e, yoğurt aldım. Normalde annem yoğurdumuzu mayalıyor ama ben bu sefer böyle e, ikramlıkta kullanacağım için ev yoğurdu olmasın, hazır yoğurt kullanmak istedim. Ondan sonra patatesle ilgili yapmak istediğim bir ikramlık var. Onun için patates aldım. Şurada şöyle maydanoz aldım. Ondan sonra şöyle göstereyim. Şöyle bir Meksika fasulyesi aldım. Ondan sonrasında şöyle buzdolabı poşetim bitmişti. Bir paket orta boy buzdolabı poşeti aldım. Meksika fasulyesinden bir e, böyle teneke mi derler, kutu mu derler, bir tane daha aldım. Yetmeyeceğini düşündüm. İki tane aldım böyle. Ondan sonrasında süt aldım. Biliyorsunuz yeni kahve makinesi de aldığım için süt lazım olur diye düşündüm. Ve şöyle iki paket süt aldım. Bir tanesi sanıyorum burada değil. Ee, yine şöyle pancar aldım. Bunu da şey e, renk vermesi amacıyla aldım. Renk vermesini istediğim bir şey var. Size de gösteririm. Bizim evde babamın getirmiş olduğu organik nar ekşisi var ama ben yine de şöyle bir tane aldım. Ben bu hazır katkı maddeli nar ekşileri çok seviyorum gerçekten. Ondan sonra bir tane de şöyle üçlü paket mısır aldım. Bu poşet bu şekildeydi. Ondan sonrasında şöyle e, sanıyorum on ikili böyle e, kağıt havlu aldık. Bunun yanlış hatırlamıyorsam e, otuz lira mıydı neydi fiyatı vardı ya da kırk lira mıydı tam olarak hatırlamıyorum. Yarışmadan sonra e, benim dolabımda brokoli kaldı arkadaşlar. E, o da biliyorsunuz brokoli hemen kokusunu salar. Ben de böyle mangal kömürü aldım, dolaba koyacağım bir tabağın içine koyup. Şöyle bir mangal kömürü aldım yani. Sonrasında yine ikramlık salatam için şöyle yeşil soğan aldım bir demet. Burada fişimiz var. Ondan sonra Türk kahvesi aldım ama Türk kahvesinin fiyatına gerçekten çok şaşırdım. Bu fiyatlar hakkında zaten artık herkes şikayetçi ama bunun fiyatı on dört lira olmuştu bu arada. Ee, şöyle limon aldım biraz.
Ee, bu poşette başka ne var? Havuç aldım. Bir de şu, e, Uludağ'ın şöyle maden suları var ya, ben bunları çok merak ediyordum. Denemek için aldım. Normalde Instagram'ın sunumcularında görüyordum. Ama tadını gerçekten merak ettim. Şöyle altılı bir paket görmüşken aldım. Bu poşette böylece bitti. Ondan sonra bu poşette de, e, iki tane süt aldım demiştim. Onun diğer teki var. Şöyle limonlu soda var. E, Himalaya kaya tuzu aldım arkadaşlar. Biz böyle tuz kullanıyoruz çünkü. Bir de Lina için ıslak mendil aldım. Şöyle göstereyim. Tüm bu aldıklarımız da dört yüz lira gibi bir miktar tuttu. Şimdi ben bunları yerlerine yerleştireceğim. Evet arkadaşlar, şimdi size pastaneden aldıklarımı göstereyim. Şöyle her birinin bir kutusunu çıkardım. dört dilim böyle trileçe aldım. Yarışmada da göreceksiniz. En iyi trileçeyi tabii ki ben yapıyorum. Ama, e, çok yorulduğum için gerçekten yapamayacaktım. Bir de bebekle biliyorsunuz zor. Ondan sonrasında şöyle karışık kutular yaptırdım. Şöyle göstereyim size içini açıp. Karışık karışık. Zaten çok kalabalık değiliz. Canımız hangisini isterse ondan olacak şekilde yiyelim diye. Hatta şöyle şurada düşmüş. Şunları bir düzelteyim şöyle. Böyle işte arkadaşlar, bir şeyler aldım. Şurada da bir şeyler var hala. Ondan sonra dolaba koymadan önce sizlere böyle bir göstermek istedim bunları. Evet arkadaşlar, ben şimdi fön çektirdim ve markete doğru gidiyorum. Hava da bayağı bir soğuk dışarıda. Şimdi markette dün almayı unuttuğum şeyler olmuş. Gidip onları alacağım. Ondan sonra da hemen eve gideceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi bütün işlerimi hallettim. Eve doğru gidiyorum. Ee, zaten şu an saat on buçuk suları falan. Arkadaşım da birde gelecekler. Öyle onları bekleyeceğim eve gidip. Hazırlıklarımı yapacağım. Masamı falan dün kuramadım. Onu falan kurmayı düşünüyorum. Başka da yapabileceğim bir şey yok zaten. Ama şeyde kararsızım. Acaba balkona mı kursam, salona mı kursam? Balkonum çift camla kaplı olduğu için soğuk olmaz diye düşünüyorum ama yine de bilmiyorum, bakacağım.
Acaba benim gibi başka böyle çıkan var mıdır? <laughs> Bakar mısınız ya kombinime? Bir dakika şöyle göstereceğim. <laughs> Doğallık. Doğallık. Şimdi gidin bir şeyler yapayım ya. Ortada hiçbir şey yok. Dünden beri diyorum nasıl işim basit, nasıl işim basit. Hiçbir şey yok ortada. Evet arkadaşlar, ben şimdi eve girdim ve size evimi göstermek istiyorum. Biliyorsunuz dün evde temizlik vardı. Ve temiz eve uyanmak gibisi var mı ya? Gerçekten bayılıyorum. Şöyle göstereyim. Evim ışıl ışıl oldu. Halılarımı yıkamaya göndermiyorum bu ara. Daha doğrusu e, yarışmadan bir iki gün önce gönderdim. Ama pişman oldum arkadaşlar. Bu yüzden göndermedim. Camlarım silinmeyecekti bu sefer. Ben de bu yüzden Dilara'ya dedim ki Dilara dedim halılar işte halıları silelim dedim. O da sağ olsun bugün halıları, yani daha doğrusu dün halıları halletti bana. Böyle halılarımı sildi, koltuklarımı sildi, zaten anlıyorsunuzdur. Bu mobilyanın temizliğini nasıl yaptığımı soruyorsunuz bana sürekli. Bakın misler gibi oldu. Ne bir toz ne bir kir, hiçbir şey yok. Şöyle göstereyim size. Her tarafını güzelce temizlemiş. Ondan sonra salonum bu şekilde yani tertemiz oldu. Gerçekten temiz ev bambaşka. Yani bir de şu parke rengine de bayılıyorum. Temizliği o kadar çok belli ediyor ki bakın şurası bile parlıyor yani temiz olunca. Ee, şöyle hemen balkonu da göstermek istiyorum size. Balkonda da çamaşırlarımı falan asmıştık. Ee, onları kaldıracağım. Hala balkon mu salonda mı oturmak arasında kalmış durumdayız. Muhtemelen balkon olacak rahat olmak için. Ondan sonra ondan sonra mutfağım yine tertemiz. Ben dün biraz getirdiğim poşetlerle dağıttım bu kadar. Yatak odamı da göstereyim hemen. Bakın hol de tertemiz. Işığını açayım rahatça görün. Dün size temizlikten bir kare video çekemedim arkadaşlar. Bu yüzden şimdi çekmek istiyorum. Hol de yine tertemiz ve yatak odam ışıl ışıl. Şöyle göstereyim. Camı şeyde storelarımı da açayım. Çok güzel gerçekten. Şuraları ben biraz dağıttım. Buralar sığmıyor arkadaşlar. Yapacak hiçbir şey yok. Bakın misler gibi oldu. Her yer. Burada da montumu falan attım şimdi marketten gelince. Böyle. Kızlar tripodumu e, unuttuğum için şu anda bayağı yarım yamalak bir çekim yapacağım. Bu yüzden lütfen kusura bakmayın. Şimdi ben bu e, şey tarifini yapacağım. Bu patates çanağı yapıyorlar ya böyle. E, içine yoğurtlu, mısırlı bir garnitür koyuyorlar falan. Öyle bir tarif var. Onu yapacağım böyle. Gerçekten çok kötü oldu. Lütfen kusura bakmayın. E, şimdi ben patateslerimi soyacağım. dört tane patates haşlayacağım. Şu tenceremin içinde.
Şimdi arkadaşlar ben masamı hazırlamaya başladım. Beyaz masa örtümü asla bulamadım. Bunu da ütüleyecek vaktim bile yok. İnanır mısınız? Bakar mısınız? Böyle üstüne tüyler falan yapışmış ya. Bunu da ütüleyemedim zaten. Çok vaktim yok. Şöyle üstüne runner'ımı serdim. Böyle gold suplalarımı koydum. Üstüne işte tabaklar falan gelince daha güzel durur diye düşünüyorum. Şimdi bardaklarımı falan getireceğim ben. Ben Annemle Lina geldiler. Lina böyle burada göstereyim size. Sen bay bay yap. <laughs> Ben de üstümü giyindim. Böyle bu uzun elbisemi giydim. Şöyle göstereyim. Böyle oldu.
Sarımsak ne işe yarıyordu?
Annem de burada bir şeyler hazırlıyor şu anda. Burada tavuk haşladım. Size olanları çekemedim. Tavuk fazla geldi. Bayağı bir şeyler yaptık. Annem mercimek köftesiyle dolma getirmiş yanında. Şimdi onları e, masaya koydum. Masamız da böyle bu şekilde oldu. E, açık alan diye pek model belli olmuyor ama şöyle göstereyim. Evet, böyle daha net. Şöyle tatlılarımız var. Bunları böyle dizayn ettim. Arpa şehriye salatam var. Şöyle patatesli bir yine ikramlığım var. Annemin getirdiği dolmalar. Bu tabakları koydum. Bir de çay saati olduğu için çay bardaklarımı koydum. Şimdi e, çatal bıçakları falan da ekleyeceğim yanına. Güzel bir sofra olacak inşallah. Misafirlerim gelmiş. Annem şimdi böyle mercimek köftelerini yapıyor. Ondan sonra Lina ile Afra burada böyle oynuyorlar. Böyle. Bizim de masamızın son hali bu şekilde oldu. Şimdi kesin burada görürüm misafirleri. Bakın geliyorlar, hatta şuradalar. Şöyle göstereyim size de. Biz de şimdi bulaşıkları makineye diziyoruz böyle. Makineyi boşaltıyoruz bir yandan.
Ya musluk yapmıyor bu saate.
Evet arkadaşlar, biz e, içeride kahve hazırlığı yaparken böyle sunumlarımı da göstereyim.
Ben dedim ki ya yeter yeter ne Kaldı koca setini bana
Burada kar yağmaya başladı. Şu an atıştırıyor böyle.
Durdum mu? Şuraya bak. Bak bak şuraya bak.
Kahve sunumlarımız da böyle oldu. Bu arada kar daha belirginleşti.
Ben hiçbir şey, ben de bir şey diyemiyorum.
Şu an görünüyor mu bilmiyorum ama.
Hiçbir şey diyemiyorum. Yani yani
Beğendin mi Lina? Melike'nin yaptığı kurabiyeyi.
kız o günden sonra bir şey
Evet arkadaşlar, misafirlerimiz gitti. Ee, ben de şimdi üstümü falan böyle değiştirdim. Ee, biraz bulaşık vardı elde yıkanması gereken. Annem de onları sağ olsun halletti. Ben de makineyi falan yerleştirdim. Şöyle göstereyim. Annem burayı halletti. Ben de makineyi yerleştirdim. Ee, Afra şey dedi. Bu benim yeni almış olduğum kahve makinesinde bir kapsül kahve yapalım istedi. Tadını merak ediyormuş. Şimdi onu yapacağız birlikte.
Evet arkadaşlar, Afra'ya dedim ki sen kendin hangi kapsülü istiyorsan onu seç. O da böyle bunu seçti. Şöyle mor olanı. Güzel de kokusu var hafiften ama şimdi ben geçenlerde zaten size göstermiştim. Şöyle atıyorum kapsülümü. Hı. Tamam gel ben alayım. Tamam. Kızlar bu arada size bugün e, yoğunlukta arkadaşım Melike'nin bana getirmiş olduklarını göstermedim. Şöyle bir poşette getirdi. Bana çok güzel iki tane <laughs> böyle şeyler getirmiş. Göstereyim size. E, Melike böyle gerçekten <laughs> eli her şeye yakışan bir kız. Şöyle e, kase mi dersiniz? Böyle e, eşi antikacı olduğu için bu tarz ürünler mevcut kendisinde. Kendisinde de var. Evinde, salonunda, orta sehpasında kullanıyor. Bana da getirmiş ve şöyle yılbaşı renkleriyle içine böyle benim çok sevdiğim bir kurabiye yapıp koymuş cookie'lerden. Bunları Melike yaptığında benim çok canım çekmişti. Şimdi bana da yapıp getirmiş sağ olsun. Bu arada ben makaron yemiştim. Onu da bunun içine koymuştum. Şunu kenara alayım. Ee, şöyle bir de üşenmemiş kızcağız. Şöyle e, bağlamış. Gerçekten kokusu mis gibi, size anlatamam ve tadına baktık, mükemmel. Bir de şöyle çok tatlı bir paket yapmış. İçinde yok yok her şey var. Şöyle parlak bir toka koymuş. Şöyle narlı bir e, çorap koymuş. Biliyorsunuz yirmi bir Aralık'ta nar patlatma olayları falan vardı. Pasta süsü koymuş. E, oje, çikolatalar koymuş, kahveler koymuş. Ondan sonra badem draje koymuş, çikolata koymuş. Ta yine bir tane şöyle toka koymuş. Jelibon koymuş. Bir de şurada çok güzel bir notu var. Ben okudum. Kendisi buradayken notunu görememiştim. Sonrasında okudum. Şöyle sizlere de göstereyim. Açıp. Gerçekten böyle ince ince düşünüp yapıyor her şeyi sağ olsun. Tabii tek elle açabilirsem. Ee, burada hayallerin de ötesinde bir Yıl dilerim. Aşk ve bereket dolu yazmış. İnşallah canım benim. Ben de senin ve tüm sevdiklerimiz için aynısını diliyorum. Melike'nin getirmiş oldukları da böyleydi. Bunları içinden boşalttıktan sonra bu kaseleri de severek kullanacağım. Çünkü dediğim gibi Melike'nin eşi, bakar mısınız, bunları bile böyle süslemiş. Çok şık gerçekten. Melike'nin eşi e, antika mağazası var. Oradan getirmiş bunları. O yüzden bunlar benim için daha da özel. Antika olduğu için böyle. Evet arkadaşlar, az önce sizle de canlı yayınımızı kapattık. Bugünlük de artık bizden bu kadar olsun. Canlı yayında da söylediğim gibi bu videoyu şimdi editleyip e, ayarlarını yapıp yarın için yüklemeye koyacağım. E, dediğim gibi bugünlük de bizden bu kadar olsun. Bizi buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok ama çok teşekkür ederim. Videomu beğenmeyi ve like atmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.